To a place where I can be alone.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Free Fire'da nasıl daha iyi oynayabiliriz ve kendimizi nasıl geliştirebiliriz bunun hakkında size örnekler vereceğim. İlk olarak çatışma esnasında nasıl davranmamız gerektiğini anlatacağım size. Yani öncelikle e, çatışırken hiçbir zaman aynı yerden sıkmayın. Sürekli yerinizi değiştirin ki rakibin dengesi bozulsun, nereden sıktığınızı anlamasın. Bir de şu an benim sıktığım gibi sıkarken bir ileri bir geri gidin. Kendinizi belli etmeyin ve yer değiştirin sürekli. Mesela şu an rakibin buzunu kırıyorum ama hiç kendimi göstermiyorum. Hiç bana sıkması için açı vermiyorum. Buna çok dikkat edin. Ve ikide bir de yer değiştiriyorum gördüğünüz gibi. Hem rakip benim nereden sıktığımı anlamasın hem de dengesi bozuluyor rakibin. Hasar verdik. Yine yer değiştiriyorum. Yani bu şekilde sürekli yerinizi değiştirerek rakibi çok rahat bir şekilde alt edebilirsiniz. Mesela ayak sesini de duyuyorum şu an rakibin içeriden gel içeriden geldiğini anladım. Yani bu şekilde çok rahat rakipleri alabilirsiniz. İkinci olarak e, hareket ederken falan hiçbir zaman yolda düz yürümeyin, yani düz koşmayın. Sürekli zıplayın, sağa sola hareket edin, yön değiştirin ki karşınızda biri varsa sizi rahat alamasın. Size örnek vereyim size, şu an ben düz koşuyorum. Yani eğer tepede bir kişi olsaydı beni çok rahat bir şekilde kafadan alırdı. Yani bunun için hiçbir zaman düz hareket etmeyin. Her zaman sağa sola bakın. Sağlı sollu koşun. Zıplayarak etrafınıza bakın. Bu şekilde oynayışınızı çok rahat bir şekilde geliştirebilirsiniz. Üçüncü olarak arkadaşlar duvar kullanımı bence bu oyundaki en önemli şey. Karşınızda rakibi gördüğünüz gibi duvarınızı atmalısınız. Hiçbir zaman yani adama sıkayım falan demeyin. Öncelikle kendinizi bir güvene almanız lazım. Şu an soldan biri sıktı. Sıktığı gibi ben direkt mesela duvarımı çekiyorum. Hiçbir zaman önce adama sıkayım falan demiyorum. Önce kendinizi güvene alın. Ondan sonra zaten sıkarsınız. Aşağıdan da biri sıkıyor. Yani gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde duvar atıyorum. Ve eğer e, duvar atamıyorsunuz veya eliniz falan takılıyorsa kendinizi duvar atmada geliştirmek istiyorsanız takım çarpışması modunu oynayabilirsiniz. Orada çok rahat bir şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Ya da size bir örnek vereyim. Mesela ben e, şu an videoda gördüğünüz gibi ben arkadaşlarıma sürekli genel atıyorum.
Orada sınırsız buz yapıyoruz ve sürekli birbirimize karşı buz atarak kendimizi çok rahat bir şekilde geliştirebiliyoruz. Yani siz de daha iyi buz atmak istiyorsanız sürekli böyle geneller açın. Orada karşılıklı oynayan arkadaşlarınızla çok rahat bir şekilde yani buz atmanızda gelişim olur. Ya bana göre e, görüntüden çok bence ses daha önemli. Yani sesin nereden geldiğini anlarsın. Ben şu an ben arkadan birinin geldiğini anladım yani sesten dolayı. Şimdi tam buna sıkacakken arkadan da diğerinin geldiğini anladım. O yüzden direkt yönümü değiştirdim. Eğer ses kasmasaydım bu ikisinin arasında kalırdım. Ben çok rahat bir şekilde beni alırlardı ama ses kastığım için ya aralarından direkt çıktım ve rakibi alabildim çok rahat bir şekilde. Şu an rakibin diğer tarafına gittiğini çok rahat bir şekilde anlıyorum. Yani sesin ne taraftan geldiği çok önemli. Ve eğer ses kasamıyorsanız e, kesinlikle kulaklık kullan. Eğer kulaklık kullanmıyorsanız hani rakibin geldiğini falan duyarsınız, sesi duyarsınız ama hangi taraftan geldiğini tam net olarak anlamazsınız. Şu an mesela ben soldan geldiğini anladım. Bunun için e, iyi bir kulaklık kullanmanız çok önemli. E, çoğu zaman rakibi göremiyorsunuz ama e, duyduğunuz sesten ne taraftan geldiğini, nasıl geldiğini anlayabiliyorsunuz. Bu yüzden ses kasmak çok çok önemli. E, ikinci rakip de geldi. Yani onu da çok rahat bir şekilde aldık gördüğünüz gibi. Bir de şu iki katlı evleri falan kontrol ederken, basarken hiçbir zaman e, evleri kontrol etmeden basmayın. Çoğu zaman mine falan oluyor. E, mine kontrolü yapın, öyle basın. Şu an ben girdim, bu evde yok ama genel olarak kuruyorlar. Yani dikkatli olmakta fayda var. Bunu da aldık çok güzel bir şekilde. Güncellemeden sonra bence oyuna gelen en iyi şey bu soluk cihazı oldu. E, çok iyi iş görüyor. E, ben fark ediyorum çoğu kişi bunu kullanmıyor. Yani mantıklı şekilde kullanmıyor. Mantar niyetine kullanıyorlar ama bunun kullanımı çok iyi. Bir de canınız yüz ellinin altına düşmeden kullanmayın bunu. Her kullanımda yirmi beş can ve yirmi beş mantar veriyor. Şu an gördüğünüz gibi kullanıyoruz ve ikinci alan, ikinci alan olmasına rağmen sekiz sekiz vurmasına rağmen çok rahat bir şekilde soluk cihazıyla beraber çıkıyoruz. Ya bunun kullanımı gerçekten çok önemli. Ben sürekli yanımda bulunduruyorum yani. Loot yaparken ne kadar bulursam hepsini alıyorum. Çok iyi iş görüyor. Bir de çatışırken falan canınız azaldığında veya koşarken yani kullanabilirsiniz bunları. Çok işlevsel. Yani çok iyi iş görüyor. E şu an soluk cihazı olmasaydı ben ölmüştüm mesela bu çatışmada.
Bence bu da çok önemli, dürbünsüz silah kullanımı. Ee, yakın mesafede ve orta mesafede bence hiçbir zaman dürbün kullanmayın. Hem e, dürbün kullanırsanız hareket manevranız falan e, kısıtlanır, rahat oynayamazsınız. Dürbünsüz oynarsanız çok rahat bir şekilde hem buz da çekebilirsiniz. Olur da rakip size sıkarsa çok rahat bir şekilde sağa sola gidip kendinizi saklayabilirsiniz. Bu yüzden dürbünsüz silah kullanmak gerçekten çok önemli. Kendinizi buna alıştırın. Ya fark ediyorum çok çoğu oyuncu mesela rakip gördüğü gibi direkt sıkıyor. Bu da çok büyük bir yanlış. Öncelikle kendinizi güvene almanız lazım. Bunun için e, duvarınız yoksa bir taşta ve bir ağaçta kendinizi koruyabilirsiniz. Öncelikle kendinizi güvene alın. Ondan sonra zaten rakip falan rush yapar, rahat bir şekilde alırsınız. Güvenlik her şeyden önemli. Yani adam öldüreceğim diye açık alanda hiçbir zaman durmayın. Şu an biri sıktı mesela, ben öncelikle kendimi güvene alıyorum. Ondan sonra sıkmaya başlıyorum. Yani onu da çok güzel bir şekilde kafadan aldık. Son olarak da loot yaparken hiçbir zaman yani yerinize sabit durarak çantayı açıp loot yapmayın. Yani bu çok büyük bir yanlış. Mesela karşıdan şu an biri sıksa direkt ölürüm. Onun için etrafınızda dönerek yani lootunuzu yapın. Çok rahat bir şekilde yani biri sıktığı gibi duvarınıza atarsınız. Öbür türlü yani ölme ihtimaliniz yüksek olur.